Varlığının farkına varan ilk insan olsaydın, sırtını bir ağaca yaslamış, etrafındaki ormanın sesini dinlerdim. O güne kadar hayat sadece hayatta kalmaktan ibaretti. Karnım acıkınca meyve toplar, tehlikeyi sezince kaçardım. Diğer hayvanlar gibiydim ama o gün bir şey farklıydı. Bir su birikintisine eğilip yüzümü gördüm. Diğerlerinden farklıydım, yalnızdım. Bu bir keşifti. Kimdim? Neden buradaydım? O ana kadar aklıma hiç gelmeyen sorular zihnimde yankılanıyordu. Parmaklarımla toprağa şekil verdim, taşları bir araya getirdim. Yaptıklarım sadece bir yuva kurmak değil, bir iz bırakmaktı. Mağaramın duvarlarına o gün avladığım hayvanın resmini çizdim. Bu sadece bir çizim değildi, bu bir hikayeydi. Gökyüzüne baktım. Artık bir sürüye ait değildim, bir türün başlangıcıydım. Ormanın ortasında insanlığın ilk nefesini alıyor, yalnızlığımı bir varoluşun başlangıcı olarak hissediyordum. Biliyordum ki bu ilk adımı sonsuz sayıda yeni adımlar takip edecekti. Ve ben o yolda ilk adımı atan kişiydim.